Üç soru. O sıralar bir takım insanlar kendilerinin İmam Mehdi ile irtibatlarının olduğunu ve o Hazret ile görüştüklerini iddia ediyorlardı. Bu toplum içerisinde bazı kopmalara ve bazı soru işaretlerinin de oluşmasına neden olmuştu. Bunlardan ağzı laf yapanlar ise kendi etraflarında müritler dahi toplamaya başlamışlardı. Bunun üzerine ülke yöneticileri harekete geçmiş ve bu şahısların doğru söyleyip söylemediklerini incelemeye almışlardı. Hazreti Mehdi ile irtibatları olduğunu iddia eden bu şahıslar, İmam Hümeyni ile görüşmek istediklerini dile getirmiş ve bazı devlet erkanının da aracı olmasıyla bu görüşme talebi kabul edilmişti. İmam daha henüz görüşmenin ilk dakikalarında bunların sahtekar ve samimi olmayan insanlar olduğunu anlamış ama halkın da bunu anlaması için onları bir teste tabi tutmuştu. İmam kendilerine 3 soru soracağını ve bu soruların cevabını Hazreti Mehdi'den öğrenmelerini istemişti. İmam şöyle sordu. Öncelikle o Hazrete şunu sormanızı istiyorum. Evimde bulunan ve benim de oldukça alaka duyduğum tablonun üzerindeki tasvir kime aittir? İkinci olarak Hazretten hadisin kadim ile irtibatının ne olduğunu sorun. Üçüncü ve son olarak da ben bir şeyi kaybettim ve yitti. Uzun zamandır da onu arıyorum. Siz onun nerede olduğunu sorun. İmam Zaman ile irtibatlarının olduğunu iddia eden bu şahıslar bu soruların cevabını bulmak için oradan ayrıldılar. Ve müddetler sonra bu sorulara cevap veremeyeceklerini itiraf ederek salih insanlar olmadıklarını halka göstermiş oldular. Havuza bakın. Hamedan Cuma imamının çocukları münafıkların safına katılmışlardı ve İslam inkılabı aleyhine çalışıyorlardı. Ben hem Hamedan Cuma imamının saygınlığını korumak hem de çocuklarının içinde bulunduğu durumu kendilerine izah etmek için evlerine gittim.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Akşam vakti olmuş ve cami müştemilatında olan imamın evinde sohbete koyulmuştuk. Bazı şeyler benim dikkatimi çekmiş ama tam olarak ne olduğunu anlayamamıştım. İçimden bir ses burada fazla emniyette olmadığımı da söylüyordu. Cuma imamı ile sabahleyin tekrar görüşmek için izin isteyip kalktım. İkinci katta olan odasından aşağı inerken evde kimsenin olmadığı söylendiği halde alt katta bizim konuşma yaptığımız odanın tam altına denk gelen odanın kapısının yavaşça kapandığını fark ettim.
Hızla oraya ilerledim ve kapıyı açtım. Cuma imamının eşi oradaydı. Elinde bir ses kayıt cihazı ve hemen yanı başında bir teyp duruyordu. Belli ki bizim konuşmalarımızı kaydedip çocuklarına ulaştırma hazırlığı içerisindeydi. İçeri girip zorla elinden ses aparatını ve teybi aldım. Cuma imamı da odaya gelmişti. Eşine, "Senin ne işin var burada? Gitmemiş miydin sen?" diye sorunca ben de hayır, gitmemiş ve burada sizinle aramızda geçen tüm konuşmaları çocuklarınıza ulaştırmak için casusluk yapıyormuş dedim. Ama bu sözler imamın gücüne gitti. İtirazlar etmeye ve yersiz yere sesini yükseltmeye başladı. Böyle bir şeyin olamayacağını söyledi. Buradan yukarıdaki odanın sesini nasıl kaydedeceğini sorduğunda hızla yukarıdaki odaya çıktım ve ortalığı kontrol etmeye başladım. Ve kısa süre içerisinde Cuma imamının abası altına gizlenmiş alıcıyı buldum. Ardından bahçeye, sokak kapısına doğru yöneldim. Üzeri örtülü bahçe havuzunun yanından geçip en yakın güvenlik noktasına teyip ve diğer casusluk için kullanılan aparatları teslim edip tutanak tutturdum. Bu gelişmelerden sonra İmam Hümeyni'nin yanına döndüğümde olayı en ince ayrıntısına kadar anlattım. Ve bana şunları söylediler. Nasıl uygun görüyorsanız öyle davranın ama inkılaba asla bir zarar vermeyin. Ayrıca o üstü örtülü havuzu da iyice araştırın. Çünkü bu mevsimde üstü örtülü havuz olmaz. İmamın dediği gibi yaptık ve havuzu da ekiplere kontrol ettirdiğimizde çıkanlar karşısında gözlerimize inanamamıştık. 40 adet G3 piyade tüfeği ve çokça mermi ve bir hayli de el bombası bulunmuştu. İmam ve ilahi kurallar. Şüphe. İmam bazı durumlarda oruç tutup tutmaması konusunda şüpheye düştüğü zaman, mesela kalbinden dolayı oruç tutmasının kendisine herhangi bir zararı olur mu olmaz mı diye şüphede kaldığı zaman, yolculuğa çıkar ve seferi olurdu. Orucu da kendisine zararı olmadığı bir başka zaman tutardı ve yaptığı ile Ramazan ayının saygınlığını da gözetmiş olurdu. Faiz mutlaka kaldırılmalı. Merhum İmam Hümeyni'nin İslam İnkılabı Konseyi ile yaptığı ilk resmi toplantıda, İmamın emriyle birçok kritik karara imza atılmıştı. Bunlardan bir tanesi de Şah döneminde yıkımlara uğrama sebebi olan İran banka faiz sistemlerinin kaldırılması oluyordu. İmam bunun için kesin emir vermiş ve o gün bunun ardından gerekli uygulamalar yürürlüğe girmişti.
Sana para veremem. Henüz Seyyid Ahmet Humeyni daha muammem olmamıştı ve imam ona şöyle buyurdu. Sen de diğer talebeler gibi muammem olmadan sana para veremem. Hacı Ahmet muammem olmadan hem Kum'da hem de Necef'te medreseye derslere gidiyordu. Valide Hanım kendi şahsi parasından onun gündeliğini veriyordu. Ancak muammem olduğu zaman diğer talebeler gibi şehriye almaya başlamıştı. Hacı Mustafa Humeyni de talebelik hayatını aynı şekilde yaşamıştı. Evlilikte kadının mehir hakkı. Merhum imam mehriye konusunda oldukça titiz davranmaktaydı. Yani onun inancında kız mutlaka mehir hakkına sahip olmalıydı. Nikah için imamın huzuruna çokça geliyorlar ve örneğin erkek tarafı mehriye olarak bir adet Kur'an-ı Kerim teklif ediyordu. Ancak imam bunu asla mehriye olarak kabul etmemekte ve evlilikte kadının mehir hakkı olarak onun geleceğini bir nebze de olsa temin edecek bir şeylerin söylenmesini istemekteydi. İmam evliliğin detayları olan kına, düğün ve benzeri konulara karışmaz. Hatta böyle şeylere itibar dahi etmezdi. İran-Irak arasında savaş devam ediyordu ve imamın torunu ile ağabeyim evleneceklerdi. Onları her türlü eğlence ve şatafattan men etti ve şimdi bunların sırası olmadığını buyurdu. İzin vermiyorum. İmam humus konusunda imam hakkı olan pay mevzusunda oldukça hassas davranırdı. Örneğin cami ve mescit gereksinimi olan yerlerde dahi öncelikle bağışlar ve diğer maddi imkanların değerlendirilmesini ve eğer bunlar yok ise o zaman imam hakkının kullanım iznini verirdi. O da caminin yapımında halı, çini ve süslemeleri gibi zaruri olmayan şeyler için buna izin vermezdi. Bu konuyla ilgili birçok örnek vardır. Mesela bir gün şahsın birisi imamdan Tehran Ebazar Camii halıları için belli bir meblağ talepte bulunmuştu. Ve İmam Hümeyni bunun zaruri bir ihtiyaç olmadığını bildiği için izin vermiyorum demişti. O ayrı, bu ayrı. Seyyid Ahmet Humeyni şöyle anlatıyordu. Ağabeyim merhum Hacı Mustafa şehit olduğunda annem yaklaşık 10-15 gün ağabeyimin Necef'teki evinde kaldı. Oradaki telefon ise yurt dışı görüşmelerine kapalıydı.
Ve hal böyle olunca da kimse İran ile rahat rahat görüşemiyordu. Bir anne düşünün ve oğlu şehit olmuş olsun. Şöyle dedi, bir telefon dahi yok ki rahat rahat İran'daki evlatlarımla görüşeyim. Bu sözler üzerine imam şöyle dedi. Hanım, Mustafa'nın şahitliği, ölümü farklı bir şey. Beytülmalı kullanmak farklı bir şey. Bu Müslümanların Beytülmalı ve ben şer'i olarak çocuklar ile konuşmanız için bunu kullanmanıza izin veremem. O ayrı, bu ayrı. Haram ve helal. Merhum imamın aile içerisinde tembihlediği, üzerinde ısrarla durduğu şey, ilahi emirlerin yerine getirilmesi ve yasaklardan da uzak durulmasıydı. İmam kadar haram helal konusu üzerinde hassas ve titiz olan başka kimseyi tanımadım. Damatlar. İmamın damat ve gelinlerine olan samimiyeti gerçekten görülmeye değerdi. Ancak damatlarının ev ahalisinin hepsi ile mahrem olmaması hasebiyle İmam onların eve çokça gelip gitmelerini tasvip etmiyordu. Bilindiği gibi evde genelde biz, gelinler, torunlar ve birlikte birçok kadın oluyorduk. O yüzden bizimle damatlar arasında her zaman bir fark uyguluyordu. Bizler evde rahat rahat hareket edebiliyor ve istediğimiz zaman gelip gidebiliyorken, damatlar daha resmi olmak zorunda kalıyor ve misafirlikleri daha kısa oluyordu. Az nasihat, çok amel. İmam çok az nasihatte bulunurdu. Genellikle yaptıkları ile ne iyi ve ne kötü bizlere gösterirdi. Verdiği tepkiler de konu ve meselelere göre farklılık gösterirdi. Mesela vacip ve haramlar karşısında verdiği tepkiyle müstehap ve mekruhlara verdiği tepkiler çokça fark ederdi. Namahrem. İmam Hümeyni kadınların yabancı ve namahremlerle yersiz yere konuşmasını asla uygun bulmazdı. Mesela kendi evlerinde artık ergenlik çağına girmiş erkek torununun bizimle aynı odada bulunmaması gerekmekteydi. Elbette şunu da söylemem gerekir ki imam böyle bir sahneyi gördüğü zaman bize odadan çıkın ya da ona benzer hiçbir şey söylemez ama erkek torununa odayı terk etmesini söylerdi. Senin de farkın yok. İmamın özellikle üzerinde durduğu ve bir hayli de hassas olduğu konulardan bir tanesi kadın ve erkekler arasındaki diyalogtu. Sanırım o zamanlar 10 yaşındaydım. Başımda örtüm de vardı. O zamanlar ben genelde erkek çocukları ile teyze ve amca çocukları ile oynardım. Ne bileyim, top oynardık, savaşırdık, çocuk oyunları işte.
Bir gün yine oyun oynarken imam beni yanına çağırdı ve şöyle dedi. Senin de ablandan hiçbir farkın yok. Bak bakayım o erkek çocuklarıyla oyun oynuyor mu? Ama sen hep onlarla oynuyorsun. Bunun üzerine ben de ablamlarla oyun oynamaya başladım. O duvarı kaldırın. İslam İnkılabından sonra birçok şeyde olduğu gibi ülke eğitim sisteminde de köklü değişikliklere gidilmişti. Ancak bazı icraatlara akıl sır erdirilemiyor ve kimin yaptırdığı da muamma olarak kalıyordu. Onlardan bir tanesi de üniversite fakültesinde olmuştu. Sınıfın ortasına kontrplaktan duvar yapılmış ve kadınlarla erkekler birbirlerinden ayrılmıştı. Ben de bu konuyu imama anlatmıştım ama Ayetullah Hamaney konuyu biraz daha detaylı ve mantıklı izah etmiş olacak ki imam şöyle buyurmuştu. O duvarı kaldırın. Kendi hurafe ve kanunlarımızı İslam şeriatı ile karıştırmayalım. Sofra başında İmam birisinin İslam'a aykırı davrandığını gördüğü zaman çok üzülürdü. Cemeran'da sofra kurulduğu zaman oldukça kalabalık olurduk ve bizlerden birisi sofrada bir şeyi almak için uzandığında haddinden fazla kolu açılsa imam derhal uyarır ve dikkatli olmasını isterdi.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Sabah namazı. İmam öyle birisidir ki bir kez dahi gece namazını kaçırmamıştır. Ancak bu denli hassas olduğu namaz konusunda bir kez dahi kimseyi sabah namazına kaldırmamıştır. Çünkü imam şer'i olarak kendisinden daha önce kaldırılması için izin alınmayan bir şahsın uyandırılmasını caiz bilmemektedir. Çünkü uykulu insanın yükümlülüğü yoktur demekteydi. Ben size gitmeyin dedim. Kum'da bizim evimizin yakınlarında bir komşumuz vardı ve biz de ablamlarla beraber hep oraya giderdik. Ancak artık ablamlar ergenlik çağına girdiği için imam bizim oraya gitmemizi uygun görmüyor ve hatta bu konuda bizlere yasak dahi getiriyordu. Biz çocukluk inadımız ile durmadan gitmek istediğimizi söylesek de buna artık izin vermiyordu. Bir gün yine o eve gittik ve sanırım biraz uzun kalmıştık ki imamın akşam üzeri ders dönüşü saatini dahi fark etmedik. Sokaktan bizim oyun seslerimizi duyan imam hemen ardımızdan evin görevlisini yolladı. Biz de korku ile eve döndük. Ne dese, ne yapsa haklıydı. Yaz ayıydı ve o mevsimde Kum şehri çok sıcak olduğu için serin olduğundan evin bodrum katında kalıyordu. Aşağı inince imamın elinde kalınca bir sopa vardı. Bizim o sopaya tahammül edecek ne cüssemiz ne de yüreğimiz vardı ama imam çok sinirliydi.
O denli bu yaptığımızdan rahatsız olup üzülmüştü ki, bunu yüzünden anlamak oldukça rahattı. Ben size gitmeyin dedim, değil mi? Diyerek elindeki sopayı bize kıyamadığından duvara vurdu ve vurur vurmaz da kırılıverdi. Fakat sopanın kırılan parçası ablamın ayağına çarpmıştı. Bir müddet sonra imam sakinleşti ve ablam Sıdıka'nın ayağının morardığını gördü. Daha sonra onu yaraladığı için ablama hediye verdi. Senden hiçbir şey istemiyorum. Merhum imam hem ahlaki hem de şer'i açıdan anneme oldukça ihtiram gösterirdi. Annemden İslam'ın istediği dışında hiçbir beklentisi de yoktu. Onu bir iş yapmaya asla ve asla mecbur kılmazdı. İmam annem ile evlendikten sonra ona yalnızca şunu söylemişti. Ben senden yalnızca haram işlerden kaçınmanı ve vacip olan konuları yerine getirmeni istiyorum. Onun dışında senin hiçbir şeyine müdahil olmam. Yüzünü çevirirdi. İmam ile olan görüşmelerim sırasında sıkça rastladığım sahnelerden birisi de kadınların imamı görmek için geldiği anlardı. Merhum imam toplumun her kesimini ayrım yapmaksızın kabul eder ve onlarla görüşürdü. Kadınların görüşmeleri sırasında imam oldukça ihtiyatlı davranır ve onların elini öpmek istediklerini anladığında hemen yanlarında bulunan örtüyü elinin üzerine çeker ve onlara bu fırsatı vermezdi. Ayakta ise ellerini arkadan bağlar ve yine bu teşebbüsü boşa çıkarırdı. İmam onların bunu kendisine olan muhabbet ve saygıdan yaptığını çok iyi biliyordu. Ve aynı zamanda kadınlar da imamın bu davranışının sebebini bildiklerinden gücenmezlerdi. Öte yandan onların verdiği selamın cevabını yüzünü biraz sağa çevirerek tebessümle cevap verirdi.